Roketsan ile S T M arasında imzalanan sözleşme kapsamında on bir platforma ATMACA Gemisavar Füzesi entegrasyonu gerçekleştirilecek. S T M Genel Müdürü Özgür Güleryüz, SAHA M B etkinliği sırasında önemli açıklamalarda bulundu. Güleryüz tarafından yapılan açıklamaya göre, Roketsan ile S T M arasında, Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterindeki platformlara ATMACA Gemisavar Füzesi entegrasyonuna yönelik bir sözleşme imzalandı. yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde imzalanan sözleşme kapsamında on bir farklı deniz platformuna Milli Gemisavar Füzesi Atmaca'nın entegrasyonu gerçekleştirilecek. Entegrasyon faaliyetlerinin on bir Nisan iki bin yirmi yedi tarihine kadar tamamlanması planlanıyor. ATMACA Gemisavar Füzesi entegrasyonu gerçekleştirilecek platformlar ise Savunma Sanayi Başkanlığı ile Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından belirlendi. Söz konusu platformlar arasında Barbaros sınıfı firkateynler ile bazı hücum botların olduğu tahmin ediliyor. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın gemisavar füze ihtiyacının yerli ve milli imkanlarla karşılanması için ATMACA Güdümlü Mermi Projesi iki bin dokuz yılında başlatıldı. Bu kapsamda Roketsan ana yükleniciliğinde geliştirilen aktif radar arayıcı başlığa sahip iki yüz elli kilometre üzeri menzilli ATMACA Gemisavar Füzesi, kapsamlı test faaliyetlerinin ardından Kasım iki bin on dokuz tarihinde Milgem T C G Kınalıada F beş yüz on dört korvetinden ilk kez ateşlendi. Bu atış testi esnasında ATMACA, deniz yüzeyindeki sabit hedefi başarıyla vurdu. ATMACA füzesi, on sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde icra edilen diğer bir test esnasında ise yine Kınalıada korvetinden ateşlendi ve ilk kez gerçek bir gemi hedefini vurdu. Hedef gemi, ATMACA füzesi ile vurulduktan sonra battı. Kısa süre önce ATMACA, resmi olarak Türk donanması envanterine girdi.